Kenardan onay geldi. Zorbay Küçük düdüğünü çaldı. Maç başladı. Mücadeleye Başakşehir başlıyor. İyi seyirler. Szymański yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru. Karambol var. Savunma uzaklaştırdı. Djiku vuruşunu yapıyor. Gol! Gol! Mükemmel bir gol. Nefis bir gol. Kadıköy'de Djiku. Dakika 5. Fenerbahçe 1-0 önde. Djiku. İsmail. Fred. Szymański. Fenerbahçe dalga dalga geliyor. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan Can yaptı ortasını. Ceza sahasına. Tadic. Dzeko gol! Kadıköy'de goller arka arkaya. 10. dakika. Dzeko. 10. dakika. Kadıköy'de Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor. Orta ceza sahasına. Duarte. Karambol var. Gol pozisyonu. Savunma son anda Volkan. Atak devam ediyor. Tadic vurdu. Savunma bu arada. Zorbay Küçük oyunu durdurdu. İtirazı Tadic. İşte az önce ceza sahasında yaşananlar. Burada bir elle oynama itirazı Fenerbahçeli futbolcuların vardı. İşte pozisyonun tekrarı. Ceza sahası içinde yaşananlar. Cemali. Çok büyük bir hata oldu. Szymański kaleye baktı. Szymański vuruyor. Gol! Szymański! Nefis bir ayak içi. 20. dakika. Szymański Fenerbahçe Kadıköy'de skoru 3-0'a getiriyor. Szymański. Bakın işte böyle bir takip. Bu hatayı bekliyor adeta Szymański. Becao. Ferdi. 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 Ferdi'nin pası Szymański'ye. Fred topu istedi. Şimdi Fred kontrol etti. Arka taraftan gelen Oosterwolde. Fenerbahçe kalabalık geldi. Tadic. Fred. Fred. Szymański. Tekrar Fred. Fred ceza sahasında pas. Gol pozisyonu kaleci Volkan kurtardı.
Livakovic kalede dikkatli. Deniz yapıyor ortayı ceza sahasına doğru. Djiku. Livakovic. Cemali. Kenny. Pozisyonu izliyoruz. Az önce yaşananlar tekrar ekranlarınızda. Duarte. İsmail karşıladı. Djiku. Tadic gitti. Tadic kafayla indirdi bir anda. Dzeko hareketlendi. Dzeko karşı karşıya. Dzeko vuruyor yandan dışarıya. Köşe vuruşu hemen kullanıldı. Orta arka tarafa doğru. Tadic. Volkan'a müdahalesi. Zor pozisyonda Tadic. Oosterwolde. Oosterwolde. Oosterwolde top aldı. İçeriye baktı. Yaptı ortasını. Ceza sahasına. Gelişine vuramadı Szymanski. Szymanski. Döndü Fred. Çizgide Ferdi var. Fred kaleye baktı. Fred pasını verdi. Dzeko tek top. İrfan Can. Berkay girdi araya. Figueiredo'ya. Şimdi kontratak. Figueiredo pasını verdi. Kenny hareketlendi. Djiku. Kenny. Kenny top aldı. Çaprazda. Kenny içeriye girecek son anda. Szymanski. Szymanski'nin müdahalesi, arkadaşları, taraftarı çılgınlar gibi seviniyor. Sanki maç 1-0. Sanki çok kritik bir an. Maç sona ermek üzere. Böyle bir enerji. Djiku. Oosterwolde. Fred pasını verdi. Edin Dzeko. Tek top oynamak istedi. İrfan Can hareketlendi. İrfan topu aldı. İrfan'la geliyor Fenerbahçe. İrfan Can Kahveci. İrfan pasını verdi. Tadic karşı karşıya kalacak. Tadic. Üstten out. İrfan. Üzerine gitti. İrfan Can. Ferdi. Tekrar İrfan. Pasını verdi. Mert Hakan. Tadic'e. Tadic. İrfan. Kaleye baktı İrfan. İrfan vuruyor. Üstten out. Taç atışını hemen kullandı. Kenny. Szymanski gitti. Kenny. Szymanski. Serbest vuruş dedi. Zorba Küçük. Szymanski sarı kart. Tadic'e doğru. Tadic hareketlendi. Tadic önüne aldı. Tadic. Tadic ceza sahasında. Tadic karşı karşıya kaldı çaprazda. Tadic bekledi. Batshuayi savunmadan döndü. Mert Hakan kaleye baktı. Mert Hakan vuruyor. Son anda bir müdahale var. Köşe vuruşu.
Mert Hakan, Tadic. Tadic, Deniz. Deniz top aldı. Serbest vuruş. Sarı kart çıktı. Oosterwolde. Karzev. Deniz. Oosterwolde girdi araya, top aldı. Pasını verdi Szymański'ye. Szymański. Batshuayi tek top oynadı. Mert Hakan yanında Ferdi. Orta ceza sahasına Batshuayi kafayla indirdi. Gol! 80. dakika. Szymański. Aldı dedi arkadaşına. Szymański topu ağlara gönderiyor. Zorbay Küçük son düdüğü çalıyor Kadıköy'de. Fenerbahçe 3 puanı 4-0'la kazanmış oluyor.